Hamburg. Unuttum, ne diyeceğimi unuttum. Geçelim. Yakışıklı farkında değilsin Banu Alkan burada.
Merry Christmas,
<laughs>
everybody.
Evet.
Merry Christmas,
Çok güzel.
everybody.
Biz geldik. Bir tane normal patates aldık.
Merry Christmas,
Bunun da sosu. Evet. Arkadaşlar, kanalımda bir Hamburg Noel Pazarı videosu olmasın mı? Şak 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 alkış Ekin. <laughs> Ekin zorla tutuluyor arkadaşlar videoda. Annemle babamsa pek zorla tutulmuyor. Siz keyifli misiniz?
Evet.
Oley! Hoş bulduk. Arkadaşlar video için Ekin'e 200 euro verdim. <laughs> Şimdi kanalımda çok güzel bir vlog olacak. Bugün <laughs> Hamburg Noel marketlerini geziyoruz. Noel pazarlarını geziyoruz. Ve ailem yanımda. Ailemi de aldım. Şimdi çok mutluyum. Bugün çok güzel gezeceğiz. Vallahi buradaki lezzetleri tatacağız. İşte bir şeyler bir şeyler. Güzel bir Noel havası var. Kalabalık olacağını düşünüyorum. Bakalım. Ekin nerede kardeşim? Ekin nerede? Vlogumuz başlasın.
everybody.
Biz geldik.
Merry Christmas, everybody.
Geçelim. Şimdi burası Rathaus Marketi. Karşıya geçelim.
Let's make Christmas mean something this year. Let's Merry Christmas, everybody. Let's make Christmas mean something this year. Let's make Christmas mean something this year. No more Christmas where there's no, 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 no cheer. Ooh, let's make Christmas mean something this year.
Makaronlar var. Çok tatlı. Ben de makarona çok bayılıyorum ama rengi çok güzel. Çok güzel gözüküyor makaronlar. Öyle bir şey var. Aa, Ekin var. Çok güzel. Evet. Kutu kurabiye. Burada birçok lezzet var. Tabii değişik şeyler. Biraz görsel şov. O yüzden bazılarından tatacağız tabii ki. Aa bak şurada bir tane ne o? Nugateri. Nugateri ne demek bilmiyorum. Çikolata mı? Helva gibi bir şey herhalde.
Helvalı bir şey.
Helvaya benziyor değil mi?
Ne yapacağımıza.
Patates soğan alacağız.
Tamam. Allah'ım çok cringe oluyorum.
Ata.
Kendisi Türkiye'nin en ünlü programcısı.
Türkiye'nin en iyi programcısıyım. Evet, bana bedava yapmaları gerekiyordu normalde ama farkında değil. Banu Alkan diyordu ya, yakışıklı Hintli farkında değilsin, Banu Alkan burada. <laughs> Danke. Neyse biz şimdi ne aldık? Bir tane Süßkartoffel ve yani tatlı patates ve normal patates aldık, pomfrit. Biraz şimdi onlardan yeriz. Şu şeyi anlatıyordun, teyzelerin aldığını anlatıyordun. O da pufa deniyor ama o güzel değil. Böyle rende şey, patates gibi düşün. Sonra onu böyle presliyorlar ve yağda şey yapıyorlar. O çok yağlı ve çok ağır bir şey. Ben onu sevmiyorum. O yüzden o güzel değil. Şöyle bak, çek kadınların ne şey yaptığını. <laughs> Evet, onu almıyoruz arkadaşlar.
Ama bu hayat böyle geçmez ki.
Nasıl? Böyle çekerek değil mi? <laughs> Ben de bir sıkıldım gibi. Evet. Bakayım. Bu Pommes. Babam gitti. <laughs> Ekin gidiyor.
Merry Christmas, everybody. Merry Christmas,
Biraz yağmur çiseliyor gibi.
everybody.
Evet, bir tane. Afiyet olsun.
Merry Christmas, everybody.
Beğendin mi?
Merry Christmas, everybody. Let's make Christmas mean something this year. Let's make Christmas mean something this year. No more Christmas where there's no, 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 no cheer. Ooh, let's make Christmas mean something this year. Merry Christmas, everybody. Merry Christmas, everybody. Merry Christmas, everybody. Merry Christmas, everybody. Let's make Christmas Mean something this year.
Kleine Wolkenkügelchen hochwirbelt, die dann aussehen wie kleine Klümpchen. Ja, und dann gibt es noch Rudolf. Er ist ein ganz besonderes Rentier, der auch nur zu ganz
Noel Baba vaaz veriyor. <laughs> Aynen.
Gelecek ama böyle
Yok ya, gelmez o. Mesleği bitti onun. Mesaisi bitti.
Geldi, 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 geldi.
Aa, gerçekten. Aa, çok iyi. Jingle all the way.
You'd be like, now I've retired, I'm going to go and do a Christmas.
Şimdi Isabella diye bir kafeye geldik. Kafenin vibe'ı acayip tatlı. Bizimkiler hemen şuraya oturdu. Neler varmış bakalım. Biraz böyle makaronlar falan var. Böyle biraz kek tarzı, kurabiye falan da var şu arka tarafta. Yok, garson diyorum. Biraz ıslandık ya.
Şeyli, vegan, şeker free, Himbeeri şey.
Dışarıda da yağmur yağıyor. Vegan şekersiz şeyli, Himbeere. Hallo. Ja, wir wollen einmal 4 Cappuccino.
Alle mit Kuhmilch?
Mit Normalmilch, genau, mit Kuhmilch.
Viermal.
Viermal. Und einmal so Brownie von ihre so kleinen. Böyle yağmur yağdı. Dur anlatayım. Tam yağmur yağmaya başladı. Böyle biz ıslandık. Böyle etraf bir an kalabalık oldu. Hemen önümüze bu kafe çıktı. Kafenin adı bir daha söyleyelim. Takipçilerim çünkü bu kafelere önem veriyor. <laughs> Ve gidiyorlar. <laughs> Isabella diyor. Bu arada bence bu yeni açıldı. Ben bunu ilk defa gördüm bu kafeyi.
Çok şirin ama.
Evet, şöyle vibe'ını da çekeyim. Dur.
Kahve saatiniz gelmişti.
Çok tatlı. Böyle yuvarlak bir masada. Evet.
Ay.
Anlat. Evet, kahvelerimiz geldi ve bu fincana bayıldım ya.
Çok güzel.
Yani Ekin bir tane brownie söyledi yanına.
Bizim evdekiler...
Kendisi çikolatacı olduğu için. Güzel mi?
Ay, kahveye bayıldım. Sanki böyle şey gibi, hani kakao direkt yiyorsun gibi.
Hmm.
İyi, bu garip çekmiş.
Allah Allah. Fotoğrafları mı? Eyvah.
Sen çek.
O zaman bir daha gideceğiz.
Senin telefonla çek anneciğim.
<laughs> Hava çok iyi vallahi ya. Çok şanslı. Bir tane daha Weihnachtsmarket'i varmış. Fransız Weihnachtsmarket'i diye geçiyormuş. Oraya gideceğiz. Bakalım, ben orada bir eklerler, kruvasanlar falan bekliyorum. Gerçi akşamın bu saatinde çok da şey olmaz ama bakalım. Bir de oraya gidelim. Burası da Hamburg'un çok tatlı bir alışveriş yeri. Anne, bu herkese çok yakışıyor. Bize niye yakışmadı?
Yakıştı.
Ne olmuş?
Küçük mü bu biraz?
Onun dışında Weihnachtsmarket lezzetlerini çok tattığımız bir tur olmadı açıkçası. Niye öyle oldu bilmiyorum. Çok kalabalık ya. Biraz çok kalabalık olduğu için sanırım. Ama her yer ışıl ışıl. Keyifler yerinde.
Merry Christmas.
Evet, şimdi başka bir Weihnachtsmarket'ine geldik.
Merry Christmas.
Çok tatlı.
Everybody. Merry Christmas. Everybody. Merry Christmas, everybody.
Evet.
Let's make Christmas mean
İşte böyle çok sevimli bir yer burası da. Stadthof'ta. Yeri Stadthof'ta yazarım. Daha butik bir Weihnachtsmarketi ve daha sevimli.
Merry Christmas, everybody. Merry Christmas,
İşte burası da böyle bir yerde.
everybody. Merry Christmas, everybody. Merry Christmas, everybody. Let's make Christmas mean something this year. Let's make Christmas mean something this year. No more Christmas where there's no, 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 no cheer. Ooh, let's make Christmas mean something this year.
Arkadaşlar, vlogumuzu burada kapatıyoruz. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Da yine Lüneburg'a gideceğiz veya Lübeck'e falan. Orada da çekeceğiz. Çekmeyi düşünüyoruz. O yüzden takipte kalın.